Sayın izleyicilerimiz, burası bir nar bahçesi. Gördüğünüz gibi artık sonbahar gelmiş. Narların yaprakları sararmaya ve hayat gücünü tüketmeye başlamışlar. Muazzam sarı renkler, muazzam renkler. Gördüğünüz gibi nar bahçesi artık kış uykusuna yatmaya başlamış ağaçlar. Müthiş görüntüler. Gördüğünüz gibi yerdeki otlar yeşil ama ağaçlar uyumaya yüz tutmuş. Ama burada portakal ağaçları var. Portakal ağaçları da kışa doğru mevsim verimini verir. Bunlar da kışlık meyve. Nar. Nar artık bitti. Mevsimi bitti. Toplandı. Görüyorum, görüyorum. Bir yanda nar bahçesi, bir yanda portakal bahçesi ve bunlar da ördekler. Yeşilbaş ördek var. Çin ördekleri var. Ve Antalya'da 14 Kasım günü gördüğünüz gibi sayın izleyiciler, sonbahar havası, kışa yaklaştık. Kış günlerine az günler kaldı. Kışlık portakallarımız da çıkmış durumda. Pazar tezgahlarını toplanıp beklemeye başlayacaklar. Ördeklerimiz de burada. Burası da nar portakal bahçesi. Gayet güzel.
Portakal bahçesiyle nar bahçesinin müthiş uyumu. Yeşil ve sarı. Yeşil ve sarının müthiş uyumu. Gördüğünüz gibi sayın izleyiciler. Şuradan da şöyle yapalım. Ön planda narlar, arka planda portakallar. Haydi eyvallah.